Maskeler kalsın. Bayrakları indirebiliriz. Evet çocuklar. Biz sizde ne yapıyorduk? Bizim e, sürekli yaptığımız bir ritüel vardı. Ama bu sene hiç yapmadık onu. Yeni gelen arkadaşlarımız da öğrensin. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Az gideriz, uz gideriz. Dere tepe düz gideriz. Tepelerden uçarak, derelerden yüzerek gideriz gitmesine ama karşımıza kocaman bir dağ çıktı. Nasıl geçerim ben bu dağdan? Nasıl geçerdim? Nasıl geçerim Yaşar Efe? Yaşar Efe? Düştü mü Yaşar Efe?
Öğretmenim hayır duyamamıştım da doğru. Öğretmenim, karşımıza kocaman bir taş çıkarsa yanından geçebiliriz.
Yanından geçeriz dedi Yaşar Efe. Nasıl geçeriz bu dağdan? Karşımıza kocaman bir dağ çıktı. Nasıl geçeriz? Parmaklar. Esila nasıl geçeriz?
Öğretmenim ben ya tırmanırım ya da kenarından geçerim.
Kenarından çabuk unutmuşuz. Hani çocuklar bizim elimizde bir yapışkan vardı. O yapışkanla tırmanarak geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi hepimiz dağa tırmanıyoruz. Tırman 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 tırman. Dağa tırman bakalım tırman tırman. Evet evet elimizde bir yapışkan var. Tırmanıyoruz tırmanıyoruz tırmanıyoruz. Evet şimdi yolumuza devam ediyoruz. Az gidelim uz gidelim. Dere tepe düz gidelim. Tepelerden uçarak. Derelerden yüzerek. Gidelim gitmesine ama karşıma kocaman bir göl çıktı. Nasıl geçerim ben bu gölden? Nasıl geçerim Berat?
Öğretmenim yüzerek.
Yüzerek geçerim diyor. Başka? Nehir nasıl geçerim?
Öğretmenim ya yüzerek ya da tekneyle.
Tekneyle dedi. Hazal nasıl geçerim?
Öğretmenim yüzerek.
Evet Hazal tam duyamadık. Evet. Nasıl geçerim Kaan?
Öğretmenim köprüyle.
Köprüyle. Nasıl geçerim Şeyda?
Öğretmenim yüzerek ya da şey, gemiye binerek.
Hmm, bilemedik. Orada tam gölün ortasında bir köpek balığı var. Herkes ayağa kalksın bakalım. Herkes ayağa kalksın. Atlasın köpek balığının üstüne. Atla. Hop. Köpek balığının üstüne atla. Şimdi köpek balığının üstünde karşıya geçtik. Evet. Devam ediyoruz yolumuza. Az gideriz, uz gideriz. Dere tepe düz gideriz. Tepelerden uçarak, derelerden yüzerek gideriz gitmesine ama karşımıza kocaman bir dev çıktı. Nasıl geçeceğim bu devden? Devin yanından. Nasıl geçeceğim? Karşımıza kocaman bir dev çıktı. Şeyda maskeyi kapat kızım. Nasıl? Ahir nasıl geçerim?
Öğretmenim bence devre arkadaş olur.
Devle arkadaş olarak dedi arkadaşımız. Nasıl geçerim Ayberk?
Öğretmenim bence deveden görünmeden yanından geçerim.
Yanından geçerim diyorum ben. Azra nasıl geçerim?
Ee, aya ayağının arasından geçerim.
Ayağının arasından. Zeynep nasıl geçersin?
Öğretmenim ben ya e, gizlice altından geçerim.
Altından dedi. Rüzgar nasıl geçerim?